Merhaba kanalımın değerli izleyicileri. Bugün sizlerle Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'den gelen muhteşem görüntüleri paylaşacağız. Henüz seyirci karşısına çıkmayan yeni dizimiz Kızılcık Şerbeti dizisinde başrolü paylaşacak olan Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'den gelen kamera arkası görüntüyü sizlere sunuyoruz. Sevilen oyuncuların muhteşem paylaşımları herkes tarafından beğeniyle karşılandı. Bizler de bu görüntüleri sizlere sunuyoruz. Yakışıklı oyuncu Doğukan Güngör ve Sıla Türkoğlu Kızılcık Şerbeti dizisinde canlandıracak olan Fatih karakteriyle seyirci karşısına çıkacak olan Doğukan Güngör'den muhteşem görüntüler. Değerli izleyicilerimiz, aşık çiftlerden muhteşem görüntüler kanalımızda. Videomuzu sona kadar izlemeyi unutmayın. Ve en son paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup düşüncelerinizi bizlerle yorum kısmında paylaşın. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.